Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı. Ben Mesut Bal. Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bugün 14 Mayıs 2021 saat 18.43. Videolarımız bilgilendirme amaçlıdır. Neyi nereden alacağınıza kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Bu videomuzda Erbosan, Erciyes Boru Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi mali tablolarını inceleyeceğiz arkadaşlar. 2020 yılı ilk çeyrek ve 2021 yılı ilk çeyrek satışlarına baktığımızda 126 milyon TL olan satışlar 219 milyon TL'ye ulaşmış. Brüt kar 16 milyon 720 bin TL'den 52 milyon 7 bin TL'ye ulaşmış arkadaşlar. Esas faaliyet karı 8 milyon 129 bin TL'den 55 milyon 777 bin TL'ye çıkmış. FAVÖK 7 milyon 305 bin TL'den 38 milyon 998 bin TL'ye ulaşmış. FAVÖK'te ciddi bir artış var. Satışlarda, brüt karlarda arkadaşlar artış var. Dönem net karına bakacak olursak 12 milyon 625 bin TL olan dönem net karı 48 milyon 508 bin TL yükselmiş. Burada gelir tablosuna ilgili bölümleri Beğendim. Hepsinde artışlar var. Özet bilanço bilgilerine bakacak olursak 2020 yılı son çeyrek ve 2021 yılı ilk çeyrek verilerini karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Dönem varlıklar 458 milyon 461 bin TL'den 593 milyon TL'ye yükselmiş. Duran varlıklar 195 milyon TL'den 193 milyon TL'ye gerilemiş. Duran varlıklarda az da olsa bir düşüş var. Finansal borçlara geldiğimizde 117 milyon 448 bin TL olan finansal borçlar 200 milyon 179 bin TL'ye yükselmiş. Net borç, firmanın finansal borcu nette yokmuş, alacaklı durumdaymış. Şu anda 2021 yılı ilk çeyrekte 16 milyon 993 bin TL nette finansal borcu bulunmakta. Öz kaynaklar 482 milyon 657 bin TL'den 532 milyon TL'ye ulaşmış. Öz kaynaklarda 50 milyon civarında bir artış söz konusu arkadaşlar. Çeyreklik satışlara baktığımızda çeyreklik satışlar bir önceki dönemin çeyreklik satışları 203 milyon TL'ymiş. 219 milyon TL'ye yükselmiş. FAVÖK 38 milyon 087 bin TL'den 39 milyon 998 bin TL'ye yükselmiş. Çeyreklik net kar 44 milyon 330 bin TL'den 48 milyon 508 bin TL'ye yükselmiş arkadaşlar. Bunların hepsinde yükseliş var. Hisse son kapanışında 82 lira 90 kuruştan kapanmış. %2.47 oranında düşmüş. Teknik olarak sat verdiğini düşünüyorum <coughs> hissenin. Hisse başına kar 5 6 lira 08 kuruş, 82 lira 90 kuruş olan bir hisse için hisse başına karın düşük olduğu kanısındayım. Çarpanlarına bakarsak arkadaşlar piyasa defter değeri 3.11, FK 13.64. Brüt kar marjı arkadaşlar 23.24'ten 23.68'e yükselmiş. Net FAVÖK marjı çeyreklikte 18.69'dan 17.76'ya düşmüş. Birazcık ufalma var. 18.69'dan 17.76'ya gelmiş. Net kar marjına bakarsak 21.76'dan 22.09'a yükselmiş. Çeyreklikte net kar marjında az da olsa bir yükseliş var. Öz sermaye karına bakarsak arkadaşlar 21.36 olan 2020 yılı son çeyrek öz sermaye karlılığı 27.80'e yükselmiş. Öz sermaye karlılığında artış söz konusu.
Şimdi arkadaşlar hissenin fiyat yükselişlerine bakarsak haftalıkta fiyat %6.38 oranında artış yapmış. Aylık artış oranı %16.76, 3 aylık %26.30, 6 aylık %203.14 ve yıllıkta hissenin fiyatı %370.65 olarak yükselişler göstermiş. Bir yıllık fiyatlarına bakarsak hissenin en düşük 18 lira 08 kuruş, en yüksek 91 lira 40 kuruştan işlem görmüş. Şu anda ben hisse fiyatının yeteri kadar yükseldiğini düşünüyorum. Buralardan hisseyi almak isteyen arkadaşlar için tehlikeli olabilir. Fakat bir düzeltme yaptıktan sonra 50 liralı rakamlarda kendim şayet görürsem buralardan bir miktar 50 liralı gibi rakamlardan toplamayı düşünebilirim. Ama size alın satın demem. Buralardan kendim de almam. Hisse buralardan daha yukarılara gidebilir mi? Gidebilir. Zaten daha önceden 91 lira 40 kuruşa kadar çıkmış. Fakat ben en tepelerden hiçbir hisseyi almayı tercih etmem. Düzeltme yapmasını, uygun rakamlara gelmesini beklerim. Gelirse alırım. Gelmezse, yukarılara giderse de yolu açık olsun arkadaşlar. Hiç de almadım diye pişman olmam. Fakat buralardan alıp da aşağılara düştüğünde de moral bozukluğu içine girmeyi istemem. Bu hisseyi ben 50 liralı, 50 liralı gibi rakamlarda bulursam 48-50 lira civarlarında kademeli olarak toplayabilirim arkadaşlar. Anlatma sebebime gelirse hisse yıllık satışlarını arttırmış, çeyreklik satışlarını arttırmış, yıllık ve çeyreklik karlarında da artış var, öz sermaye karında artış var. Hissenin satışları %74 oranında artmış, şirketin satışları. Karlılık marjları artmış. O yüzden anlattım. Şirketin bir miktar borcu var. Dolaşım oranı %56.98. Ödenmiş sermayesi 20 milyon TL. Öz kaynakları 532 milyon TL. Ödenmiş sermayesi küçük arkadaşlar. Bakın 20 milyonluk bir şirket. Fakat öz kaynakları 532 milyon TL. Şirkette bedelsiz potansiyeli olduğunu da düşünüyorum. Zaten bakarsanız ödenmiş sermaye ve öz kaynaklara, ödenmiş sermaye öz kaynakların yanında çok düşük kalmış. Geçmiş yıl karları bu şirkette bulunuyor. Şimdi bilançosuna bakarsak kasasında 183 milyon TL nakiti bulunuyor arkadaşlar. Rasyo analizlerine bakalım.
Rasyo analizlerine baktığımızda cari oran 3.08'den 2.56'ya düşmüş fakat 2.56 cari oran uygun bir oran. Likidite oranı 2.18'den 1.73'e gerilemiş fakat likidite oranı da yeterli. Nakit oranına bakarsak 0.85'ten 0.79'a gerilemiş. Fakat nakit oranında 0.50 olması yeterli bir oran. Burada 0.79 olduğunu görüyoruz ve bu oranın da uygun olduğu kanısındayım. Kaldıraç oranına bakarsak 26.19'dan 32.36'ya çıkmış kaldıraç. Fakat bu kaldıraç arkadaşlar %50 uygun bir kaldıraç oranı olarak düşünülüyor. %50 kaldıraçtan aşağıda bir kaldıraç kullandığı için riskinin de çok fazla olduğunu düşünmüyorum kaldıraç bakımından. Uygun bir kaldıraç oranı kullanmış firma. FAVÖK marjına bakarsak arkadaşlar 12.06'dan 17.76'ya yükselen bir FAVÖK marjı var. Brüt kar marjı yıllıkta 18.35'ten 63.68'e yükselmiş. Çeyreklikte 23.24 olan FAVÖK marjı, brüt kar marjı 23.68'e yükselmiş arkadaşlar. Burada da az bir yükselme var. FAVÖK marjı 12.06'dan 17.76'ya yükselmiş. Çeyreklik FAVÖK marjı 18.69'dan 17.76'ya gerilemiş. Net kar marjına bakacak olursak 14.99 olan net kar marjı 22.09'a artış kaydetmiş. Çeyreklik net kar marjına baktığımızda da 21.76 olan çeyreklik net kar marjı 22.09'a yükselmiş. Öz sermaye karlılığı 21.26'dan 27.80'e ulaşmış. Öz sermaye karlılığında bir artış var. Dediğim gibi şirket son zamanlarda hisse fiyatında yükseliş görülmüş arkadaşlar. Buralardan almak tehlikeli olabilir. Hiç kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Fakat düzeltme yaparsa şirket hissesinde bir düzeltme olursa toplanabileceği kanısındayım. Mali tabloların satış karlılıklarının satışlarını arttırdığının, mali tabloların iyiye gittiğini gördüm. O yüzden analiz ettim. Videomuzu beğenen arkadaşlar yorum yapar, like atarlarsa memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.